Elazığ Gazeteciler ve Yazarlar Derneği'nin ev sahipliğinde yapılan Türkiye Gazeteciler Federasyonu 45. Başkanlar Konseyi toplantısı, Yeşilvadi Restoran'da düzenlenen akşam yemeği ve ödül töreniyle devam etti. Törene AK Parti Elazığ Milletvekili Şuay Alpay, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ, Türkiye Gazeteciler Federasyonu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri, çeşitli illerden gelen cemiyet başkanları ve çok sayıda davetli katıldı. Elazığ Gazeteciler ve Yazarlar Derneği Başkanı Mustafa Doğan yaptığı konuşmada, toplantıya ev sahipliği yapmaktan dolayı memnun olduklarını ifade ederek kendilerine destek olanlara teşekkür etti.
Genel Başkanım, Sayın Senat Başkanım, Belediye Genel Sekreterim, kurum müdürlerim ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen 45. Başkanlar Konseyi toplantısı Elazığ'da yapıldı ve şu anda da halen devam ediyor. Yarın da devam edecek. Biz bu toplantıya talip olduğumuz zaman bunun iki yönü vardı. Bir, zorluk derecesi, iki, keyif verici yanı. Biz zorluk derecesini bir kenara bıraktık. Önemli olan bizim için keyif verici yanıydı. Bunu da başardığımız için mutluyuz. Çünkü gelen misafirlerimiz önce ilimizin havaalanında tanıştılar. Havaalanımızı gördüler. Daha sonra konaklama yaptığı otelimizi gördüler. Daha sonra Hazar Gölü'nü gördüler. Ticaret Adası'nı gördüler. Organize sanayiyi gördüler. Ve Keban'ı gezdiler. Harput'u gördüler. Bütün gezdiği yerlerde de hep olumlu ve güzel dakikalarla bizleri mutlu ettiler. Ve hepsi de mutlular. İnşallah bizler kendilerini burada misafir ettiğimiz için kendilerinin de mutlu olduğunu zanıyoruz.
Türkiye Gazeteciler Federasyonu Başkanı Atilla Sertel de Elazığ'ın yaşanabilir bir kent olma yolunda önemli mesafe kat ettiğini belirterek bundan sonrası için görevlerinin Elazığ'ın tanıtımına katkı sunmak olduğunu söyledi.
Elazığ gerçekten yaşanılır bir kent olma yolunda çok önemli mesafeler kat etmiş ve özellikle yeni gelişen bölümlerdeki kent yapılaşması, imarı ve yeşile karşı duyarlılığı, kentin yeşil dokuyla örülmesi çok önemli. Biz buraya geldik. Burada tabii ki gördüklerimizi ileride çocuklarımıza anlatacak mutlaka anılarımız olacak. Ama asli görevimiz bu kentin tanıtımına koyacağımız katkı diye düşünüyorum.
MÜSİAD Elazığ Şube Başkanı İbrahim Gökçe, Elazığ'ın kardeşlik, güzellik ve her türlü imkana sahip olan bir şehir olduğunu ifade ederek toplantının Elazığ'da yapılmasının önemli olduğuna dikkat çekti.
Üç şeyle Elazığ'ı tanıtmak istiyorum. Kardeşlik Elaziz, güzellik Elaziz, her türlü imkanın olduğu belde Elaziz. Bu Elaziz'i size anlatabilmenin güçlüğü içerisinde bir şairimiz var. Onun bir beyanıyla aslında sözlerimi tamamlamak istiyorum. Görenlerin kalbinde bırakırsın iz. El Aziz, El Aziz, güzel Elaziz.
Bu memleketi anlatmakta aciz kalır bu aciz diye başlayan ve devam eden bir şiiri var. Bu kadar güzelliğin, bu kadar yoğun ilginin olduğu bir memlekette siz güzel dostların da muhakkak güzel anılarla ayrılacağınızı ümit ediyorum.
Programa katılan AK Parti Elazığ Milletvekili Şuay Alpay da Elazığ'ın önemli bir noktaya geleceğini ifade ederek önemli olanın Elazığ'dan üretilecek değerlerin olduğunu söyledi.
Türkiye'de önemli bir noktaya gelecek. Burası gerçekten güzel bir coğrafya. Çok büyük potansiyeli var. Asıl önemlisi buradan üretilecek değerler ve yakında bunu birlikte müşahede etme imkanımız olacak. Dileriz ve ümit ederiz ki inşallah bu misafirliğinizden sonraki misafirlik çok uzun sürmesin. Biz ev sahibi olarak bu kardeşliği yapan bütün kardeşlerime, katkı sunan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yemeklerle birlikte başlayan ve dostluklarla devam eden sürecin kalıcı olmasını ümit ediyoruz. Niyazımız odur. Gerçekten burada Türkiye mozaiği var. Mecliste bulunmanın en keyifli tarafı nedir dendiğinde patenti bana ait olan bir şey var. Onu hep söylüyorum. Benim için en kıymetli olan şeylerden biri sağıma baktığımda Karadeniz, soluma döndüğümde Akdeniz, önümde Ege, arkamda Doğu Anadolu, İç Anadolu'yu birlikte yaşıyoruz. Ve burada da böyle bir Türkiye coğrafyası ve manzarası var. Yüreğinize sağlık. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Geceye katılan Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kudbettin Demirdağ da üniversite olarak basın temel ilkelerine uygun görev yapan basın mensuplarına desteklerinin devam edeceğini söyledi.
Biz her zaman olduğu gibi Fırat Üniversitesi basın temel ilkelerine uygun hareket eden bütün basın mensupları başımızın tacıdır. Biz onların gerekirse süpürgesi de oluruz. Ama bu ilkelere uymak kaydıyla.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Şekerdağ da Elazığ'ın tanıtımı ve markalaşması için bu tür toplantıların önemli olduğuna dikkat çekerek oda olarak destek olmaya devam edeceklerini söyledi.
Elazığ gerçekten bu tür toplantılara son derece ihtiyacı olan bir il. Elazığ markalaşma yolunda, kendisini ifade etme yolunda gerçekten bu son dönemlerde önemli, ciddi çalışmalar içerisinde. Bu 45. Başkanlar Konseyi toplantısının da Elazığ'da yapılmasını gerçekten hem şahsım ve kurum adına önemsiyoruz.
Düzenlenen gece Elazığ türkülerinin seslendirilmesiyle devam etti. Türkiye Gazeteciler Federasyonu 45. Başkanlar Konseyi toplantısı, yemek programı, toplantıya katılanlara ve destek olanlara plaket verilmesiyle sona erdi.